Hocam kadınların ve erkeklerin beraber oturmasının ve kız arkadaş erkek arkadaş durumlarının haram olmasından dolayı bir kişi kafe gibi bir işletme açsa ve buraya bu şekilde insanlar gelse, ortam Allah'ın rızası olmadığı bir ortam, bu durumda böyle bir yerden kazanılan kazancın hükmü nedir hocam?
Hayrun nas men yenfe'un nas tekun nafi'an lehum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis meşhur bir hadistir. Hayrun nas, hayırlı insan men yenfe'un nas, insanlara faydalı olandır. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde Bismillah ve teavenu, yardımlaşın. Ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte takvada birbirinize yardım edin. Ve la teavenu, sakın yardımlaşmayın. Alel ismi, günahta. Şimdi orada günah kapısını, günah ortamını yapmış oluyorsun. İnsanlara günah ortamını sağlıyorsun. Ahirete Allah'ın huzuruna gidince ne yapıyordun? Efendim deyince kız erkek karışık, onlara orada menfur bir ortamı hazırladı. Öbür taraftaki de ne diyecek? Ya Rabbim ben imalathane açmıştım. Efendim orada bir imalat yapıyordum. İnsanlığa faydalı bir iş yapıyordum. Veya bir kütüphane açmıştım. Veya bir medrese kurmuştum. Veya bir ilim müessesesi kurmuştum. Gibi neyse artık yani bu hesap bu kadar. Onun için ve taavenu, yardımlaşın alel birri ve takva, iyilikte ve takvada birbirinize yardım edin. Ve la taavenu, yardımlaşmayın alel ismi vel udvan, günahta. Maide suresi efendim 105. sayfa. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallah şedid, Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Rabbim bizi helaliyle meşgul eylesin, haramlardan muhafaza eylesin. Haram bir ortamın kazancı da haram olacaktır.